Bu videoda sizlere kısaca havucun faydalarından bahsetmek istiyorum. Havuç lezzetli, besleyici ve son derece faydalı bir kök sebzedir. Havucun çok sayıdaki çeşidi içinde özellikle altı tanesi çok bilinen türlerdir. Turuncu, kırmızı, sarı, beyaz, mor ve siyah havuç en faydalı olan türlerindendir. Beta karoten denince akla ilk gelen sebzelerden birisi havuçtur. Beta karoten vücuda alındıktan sonra A vitaminine dönüşür. Havuç doğal A vitamini kaynağı olduğu için göz sağlığını, görme gücünü artırır. Kemik bozuklukları ve osteoporoza karşı etkilidir. Potasyum ve posa içeriğiyle kolesterole, hipertansiyona karşı savaşır. Safra kesesi ve karaciğer enzimlerinin düzenlenmesi üzerinde çok etkilidir. A vitamini deposu olan havuç aynı zamanda K vitamini, C, B, B altı ve E gibi önemli vitaminlerini bol miktarda içermektedir. Mineral bakımından da incelendiğinde folik asit, tiamin, bakır, magnezyum, kalsiyum, potasyum, protein, fosfor, çinko ve sodyum gibi minerallere sahip olduğu görülmektedir. Havucun vücuda son derece önemli faydaları vardır. Havuç kuvvet verir. Vücutta kaybolan mineralleri yerine koyar, gözlere iyi gelir, kansızlığa karşı iyi gelir. Hemoglobin ve eritrositleri çoğaltır. Kanda kolesterol seviyesinin yükselmesi kalp hastalığı riskinde artışa neden olabilir. Havuç içerdiği lif sayesinde kolesterolü düşürebilir. Böylece kalp hastalıklarına karşı koruyucu etki gösterir. Besinlerdeki C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorlar oluşturmasına yardımcı olur. Havuç iyi bir C vitamini kaynağıdır. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirir. Havuç özellikle diyet yapanlar için son derece uygun bir besindir. Düşük kalorilidir ve bolca lif içerdiği için tok tutar. Böylece yeme ihtiyacını azaltır ve sağlıklı bir diyeti destekler. Hamile ve emziren kadınlar için çok besleyicidir. Beyin fonksiyonlarını güçlendirerek yaşa bağlı bellek sorunları ve demans riskini azaltabilir. Siyah üzüm kadar kan yapan havucun etkisini görmek için her gün bir tane yemek gerekiyor. Peki havuç suyu size ne gibi faydalar sağlıyor? Tek tek sayalım. üç ay boyunca her gün akşam yemeğinden iki saat sonra taze sıkılmış bir bardak havuç suyu içmenizin sağlığınıza büyük faydaları bulunmaktadır. Kansere kalkan oluyor. Özellikle meme, prostat ve kolon kanseriyle savaşıyor. Mide ve yemek borusundaki yanma hissini engelliyor, sindirim sistemini rahatlatıyor. Erkeklerde iktidarsızlığa çözüm oluyor. Beyin sağlığına iyi gelerek zarar görmüş hücreleri onarıyor, unutkanlığa, bunamaya, kronik baş ağrılarına, özellikle migrene, Alzheimer'a çare oluyor. İçerdiği bol miktardaki potasyum sayesinde cildi nemlendiriyor, lekeleri yok ediyor ve cildin daha sağlıklı görünmesini sağlıyor.
Havuç suyunu şeker hastalarının içmesi tavsiye edilmediğini ilk olarak belirtelim. Bunun haricinde düzenli olarak havuç suyu tüketmeden önce doktorunuza danışmayı unutmayın. Her şeyin fazlasının zarar olduğunu unutmamak gerekir. Havuç çiğ ve pişmiş olarak yemeklerde, salatalarda, keklerde tüketilebileceği gibi suyu çıkarılarak da tercih edilebilir. Uzmanlara göre havuçtan maksimum verimi alabilmek için havucu doğramadan ya da rendelemeden çiğ olarak tüketmek gerekmektedir. Bu mucizevi besini soframızdan eksik etmemek dileğiyle sağlıkla kalın.